Taş çorbası. Köy var, köy var. Bazı köylerde her evin kapısı açık olur. Pişen her ekmek komşularla bölüşülür. Ağacın alt dallarındaki kirazlar insanların, üsttekiler ise kuşların olur. Gezgin kazanı meydana taşıdı. İçindeki su kaynayınca kumaşa sarılı yüz yuvarlak bir taşı özenle heybesinden çıkardı. Taşı kaynar suya ekleyip büyük bir kepçeyle karıştırmaya başladı. Karıştırırken de ara ara koklayarak nefis olacak" deyip şarkı söylüyordu. Derken kazanın ateşi öteki evlerden fark edildi ve şarkıyı duyanlardan bazıları meydanda neler olduğunu merak edip geldiler. "Dur," dedi biri. "Dün taze patates çıkardım topraktan. Onlardan ekleyelim." Başka biri "Bende sarımsak var" dedi. Başka biri "Bende soğan var" diye atıldı. "E, o zaman ben de pırasa getiririm" dedi bir başka köylü. "Olur," dedi gezgin. Soy soy kes kes karıştır. Soy soy kes kes karıştır. Soy soy kes kes karıştır. Soy soy kes kes karıştır.